Bal, ateşteyim, her yerde hissediyorum, hiçbir şey beni korkutamaz. Gitmeden önce beni sert öp. Yaz üzgünlüğü. Sadece bilmeni istedim. Bebeğim sen en birincisin. Bende yaz üzgünlüğü, yaz üzgünlüğü var. Yaz yaz üzgünlüğü, yaz üzgünlüğü var. Yaz üzgünlüğü, yaz üzgünlüğü var. Oh, oh, oh. 1 2 3 1 2 3 iç. 1 2 3 1 2 3 iç. 1 2 3 1 2 3 iç. Onları geri püskürt sayısını unutana kadar ben sallanacağım avizeden, avizeden ben yaşayacağım yarın hiç yokmuş gibi. Yarın hiç yokmuş gibi ben uçacağım gecenin içindeki bir kuş gibi. Gözyaşımın kuruduğunu hisset. Ben sallanacağım avizeden, avizeden. Senin bakışın etkiliydi. Yırtık pantolonlar tenin gözüküyordu. Sıcak bir gece rüzgar esiyordu. Nereye gittiğini düşünüyorsun bebeğim? Hey, seninle az önce tanıştım. Bu çok çılgınca. İşte numaram. Ara beni belki. Sağa bakmak çok zor. Sana bebeğim. İşte numaram. Ara beni belki. Hey, seninle az önce tanıştım. Bu çok çılgınca. İşte numaram. Ara beni belki. Ve diğer bütün çocuklar beni kovalamaya çalışıyor ama işte numaram. Ara beni belki.
Tamam o zaman bu haftalıkta yabancı şarkılar Türkçe olsaydı videosunun sonuna geldik. Beğendiyseniz videoyu beğenip arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Ayrıca buraya tıklayarak da kanalıma zaten abone değilseniz abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Ha ayrıca bir sonraki videoda hangi şarkıyı görmek istediğinizi videonun altına yorum atabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşçakalın. Bay bay. Suyunu. Ay kafam sıkıştı, yeme yeme. Yedi. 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 Çamaşır suyuna sıkıştım ya. Daha salak bir şey olabilir mi? Çamaşır suyuna. Sonra bu kapıyı açmıştım anahtarı aldıktan sonra. Şimdi haydi çok şükür bismillah. Çok kötüydü, çok kötüydü.